I like it, but it's not okay. Yeah. Whatever, can I walk away? Oh yeah. Guess I'll see your face. So tell me.
Selamlar sevgiler dostlarım, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Neredeyiz? Karakin'deyiz. Karakin'de müthiş taktiklerimiz var arkadaşlar. Bugün neler yapacağız sizlere onları göstereceğim. Dostlar gördüğünüz gibi bu bölge şöyle haritadan yaklaştırayım. Harita üzerinden de zaten geriden baktığınız zaman burası net bir şekilde görünebiliyor. İkili, yani burada da üçlü bir büyük bina var. Bu binanın hiçbir şekilde çıkışı yok arkadaşlar. Efsane bir pusu yeri. Rank kasarken sizlere gerçekten yardımcı olabilecek bir yer. Şimdi bunun üzerine nasıl çıkarız? Buraya duvar üzerine çıkıyoruz ve buradan da kapı üzerine atlıyoruz arkadaşlar. Geçişimizi yaptıktan sonra buradan da karşı tarafa zıplayıp bu tarafa geçtik. Efsane bir yer. Düşmanlarınızı mükemmel bir şekilde gördüğünüz gibi görebilirsiniz. Şimdi yeni bir taktiğimiz var. Gelin oraya götüreyim sizleri.
I like it, but it's not okay. Yeah. Whatever, can I walk away?
Dostlarım Karakin bölgesinde gördüğünüz gibi haritanın sağ tarafına doğru burada binalar var. Buradaki binaların bazılarının üzerine çıkmak mümkün ama bazılarına çıkmak mümkün değil. Gördüğünüz gibi çıkılmayan çatıların bu kesik yerlerinde nasıl çıkılır sizlere onu göstereyim canlar.
Please just tell me if I'm fine. 'Cause I don't know why it's not in my heart, baby.
Kardeşlerim en üst kata geldik. Tam bu köşeye bu şekilde geliyorsunuz ve buradan da üst tarafa bu şekilde zıplamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi efsane bir şekilde çıkışımızı yaptık. Sizler de bu gibi yerleri değerlendirerek efsane şeyler yapabilirsiniz dostlar. Evet, düşman alt tarafta gördüğünüz gibi geziyor. Kardeşlerim bir videonun daha sonuna geldik. Kısa kısa videolarla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlar.
I like it, but it's not okay. Yeah. Whatever, can I walk away? Oh yeah. Guess I'll see your face. So tell me what to do, 'cause I can't.